Feci haber bu kez de İstanbul Maltepe'den geldi. Öğretim görevlisi olduğu öğrenilen Aylin Sözer, eski sevgilisi olduğu iddia edilen saldırgan tarafından yakılarak öldürüldü. Kemal D. isimli şüpheli, eski sevgilisi olduğu iddia edilen Aylin Sözer'in üzerine yanıcı madde döktükten sonra ateşe verdi. Kadın yanarak, feci şekilde hayatını kaybederken, şüpheli ihbar üzerine olay yerine gelen polis ekiplerine de saldırdı.
Yanına bir kişi binsin arkadaşlar. Şurayı bir kişi açsın resmilerden.
Kemal D. gözaltına alındığı sırada çevredekiler linç girişiminde bulundu. Aylin Sözer'in özel bir üniversitede okul öncesi öğretmenliği bölüm başkanlığı görevini üstlendiği öğrenildi. Bu sırada dairede çıkan yangını itfaiye ekipleri söndürme çalışmasına başladı. Binanın dumanla dolması nedeniyle diğer dairelerde bulunan vatandaşlar ve çocuklar tahliye edildi. Dehşet apartmanında kalanların binadan çıkarken yaşadıkları panik kameralara yansıdı.
Çok evirme. Bununla deriz. Ağzını aç, bir şey yok ya. Aç aç. Yok ama aç. Aç.
İtfaiye ekiplerinin soğutma çalışmaları devam ediyor.
Hangisini abi? Önündeki. Önündeki tarafı.
Neden öldürdünüz?